Bitcoin tam 100 bin dolara ulaşıyor derken ne yazık ki bir düşüş yaşandı. Bundan sonrası için acaba Bitcoin'de yeni düşüşler ya da yeni yükselişler gelecek mi? Altcoin'ler ne olacak? Ripple nereye gidiyor derken bu soruların cevaplarını senden alacağız Yasemin'cim. Bu düşüş hayra alamet mi? Ne olacak? <laughs>
Aslında hayra alamet midir bilmiyorum ama sebeplerini görebiliyoruz. İki büyük sebebi var ortaya çıkan. Birincisi beklendiği üzere uzun vadeli yatırımcılar artık Bitcoin 100 bin dolara neredeyse gelmişken yavaş yavaş psikolojik sınır Bitcoin'de kar satışları yapmaya başladılar. Kar realizasyon dediğimiz şey gerçekleşiyor uzun vadeli yatırımcılarda Bitcoin tarafından. Bir de tabii ki madencilerin satış baskısı var. Madencilerin baskı satışları yapması bizi bu noktaya getirdi Bitcoin'de. 94 bin doların altına kadar indi. Ki 94 bin doların altına indiği anda geçtiğimiz haftalardan alışık olduğumuz yüksek ETF girişleri yavaş yavaş tam tersine dönmeye başladı. Bu yüzden yükselişin derinleşebileceği ile ilgili iddialar var. Onlar var. Altcoin rallisi bekleniyor. Hepsini zaten konuşacağız birazdan.
Evet, aynen. Şimdi altcoin rallisi demişken aslında geçen hafta Ripple bayağı merak edildi ve çok fazla Ripple yatırımcısı var. Ripple'ın durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi Ripple'ı da böyle bu yükselişi en azından abartmamak lazım. İnsanlar 3 yıl önce, 3,5 yıl önce Ripple'ı 1,5'lardan, 1.30'lardan alıp satıyorlardı. 3 yılın ardından XRP'nin o 1 doları kırması ve 1.38'in de hatta üzerine çıkması çok büyük umut. Harika. Çünkü aslında altcoin rallisi henüz gelmedi. Hani bu yüzden beni altcoin rallisinde yapacakları daha çok heyecanlandırıyor. Hani bazı insanlar XRP 10 dolar vesaire gibi hani büyük büyük hedefler atıyorlar ortaya.
Keşke.
Keşke benim öyle bir ne bir iddiam var ne öyle bir görüşüm var. Ancak XRP'nin sektörün en çok dayak yiyen coinlerinden biri olarak değişiklikler yapacağını düşünüyorum, inanıyorum açıkçası.
İnşallah. Güzel o zaman Ripple'ın yükselmesini ve inşallah 10 dolar olmasını <laughs> heyecanla bekliyoruz.
Benim iddiam değil, öyle olacağını söyleyen insanlar var.
Seyircilerimizin iddiası aynen, benim de değil. Şimdi meme coinler hakkında biraz konuşalım. Sana ben her hafta sepetini soruyorum, soruyorum, soruyorum. Bütün piyasa kırmızıyken bu kızın sepeti yemyeşil bir şekilde devam ediyor. Bunun sırrı nedir? Sen içeriden bilgi mi alıyorsun? Hangi meme coinleri alalım diyeyim.
Ya, öncelikle düzeltmek isterim.
<laughs>
Sepetimin niye meşhur olmasının sebebi sadece meme coinler değil. Uzun zamandır beklettiğim boğa sepetinde de güzel hareketlenmeler oldu. Ama ben bir meme coinlerle ilgili şöyle güzel bir kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Herkese bence ne dediğimi anlayacaktır. Şimdi bir lokal tepe diye bir şey var arkadaşlar. Yani artık annenizin, babanızın ya da sokaktaki yatırımcının ben meme coin alıyorum dediği an lokal tepeye gelmişiz demektir. Buna da nereden örnek vereceğim? Geçtiğimiz sene annemle teyzemin bana BIST 100'den Türk Hava Yolları kağıdı alacağım ben, öyle bir şey varmış dediğini hatırlıyorum. O dönem borsa deli gibi şişmişti. Zaten sonra düşüş geldi, patladı.
Evet.
Hani Bence bu meme coin tarafında da yavaş yavaş o lokal tepeye doğru geliyoruz. Bunu da şunu örneklendireceğim. Bu küçük çocuğun hikayesi var ya, Quant.
Pump Fun'daki çocuk, evet.
Annesine token, kendine token, amcasına token şeklinde. Hani ki market gibi açmışlar, yayınlarda da böyle bir takip etmişler. Alalım almayalım diye Türk komünitesi. Takip ettim. Bir gün ya da belki birkaç saat içinde token yok. Yani tamamen sıfırlandı. Bu biraz artık yavaş yavaş bizim meme coinlerde lokal tepeye yaklaştığımızı gösteriyor. Yani herkes duydu, herkes aldı. Burada bir patlama yaşanabilir. Tabii şunları ayırıyorum. Hani sürekli üzerine vurguladığım Wojak'tır, Retardio'dur, Apu'dur, ondan sonra Popcat. Hani bu meme coinlere ben biraz güveniyorum. Tabii bunların da altı boş. Diğer meme coinlerden hiçbir farkı yok. Ama küçük bir çocuğun sosyal medya üzerinden çıkarttığı hikayeyle dönüp bir iki gün içinde kaybolacak meme tokenlar olduğunu düşünmüyorum. Hani bu yüzden meme coinlerle ilgili böyle bir durum var. Ama ilk yükselecek olanlar da onlar olacaklardır açıkçası.
Peki şu anda biz zaten geçen haftaki programda arkadaşlar hatırlıyorsanız demiştik ki, Yasemin şöyle demişti daha doğrusu. Ben bu hafta bir ekleme yapmam demişti ve bence gayet aslında doğru ve güzel bir yerden girmişsin. Çünkü geçen hafta alsalardı muhtemelen bir şeyleri çok yüksek ve tepe noktalardan alacaklardı. Tepe nokta demeyeyim ama yüksek bir yerden alacaklardı.
Doğru fiyat hareketi diye bir şey var yani.
Aynen öyle. Hani bu hafta birisi aslında sepetine bir şey ekleyecekse aslında ya bence her düşüş aslında bir alım fırsatıdır diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ya da bu hafta sepetine yeni bir şeyler ekleyecek olsan ne eklerdin? Altcoin'lerde neleri öngörüyorsun? Çok sorduk, konuştuk biliyorum ama.
Yo, aslında biraz da mantıklı ilerleyebiliriz. Herkes bilir. Ya bu piyasayı en azından belli bir süredir takip eden, yorumlarda da fark ediyorum. Hani bize yakın yorumlar yapan ya da söylediğimiz şeyin aynısını söyleyen kullanıcılarımız oluyor. Altcoin rallisine girdiğimiz zaman Bitcoin düşerken en önemli altcoin hangisi Esra? Bir check yapalım burada. Hadi bakalım.
Doge.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Ethereum. Kapat. Kapat, bitti. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ben şey yapıyorum. <laughs>
<laughs> Herkes sepetindekileri söylüyor.
Doge dedi.
Hayır ya ben pardon meme coin gibi düşündüm.
<laughs> Seni yiyeceğim ya. Yiyeceğim seni.
Benim bir anda atlamam peki.
Doge. Elinde Doge var. <laughs> Söyleyeyim ya.
Hiç yok.
Hani <laughs> tabii bu arada neye göre kime göre?
<laughs> Evet.
Ama hani en önemli altcoin'lerden biri olarak artık Ethereum.
Tamam.
Ethereum yükselmeye başlar Esra'cığım. Altcoin rallisine gireceğimiz zamanlar sonra yavaş yavaş altcoin'ler. Yani ben ne yapardım? Ether, Etherfi, Ether'le bağlantılı LDO, ENS olabilir.
ENS olabilir mi? Ben
ENS yükseldi ama geçen haftadan beri.
ENS evet yüksel. Ben ENS'yi çok uzun zamandır elimde tutuyorum ve hatta ENS 2025 ya da
Araya giriyorum. Ether'le alakalı coinlere yatırım yapabilirdim. Niye? Ethereum yükselecek, Etherfi yükselecek. Bunlarla alakalı LDO yükselecek. Yani Ether'le bağlantılı diğer coinler. Ben olsam hani akıllılık yapacağız ya, çakallık yapacağız ya. Altcoin rallisine de gireceğiz. Ether yükselecek. Ki önümüzdeki dönem yani yıl sonu Ve Aralık gibi, ben Aralık bile gelmeden belki de çok hızlı bir hedef. Ether'in 4000 doları zorlaması gerektiğini düşünüyorum.
Wow.
Zorlaması gerekiyor ki biz altcoin rallisine girelim. Yoksa önümüzde büyük bir düşüş, uzun bir düzeltme ki elbet bir yerde düzeltme verecekti, yüzlere kadar çıktı.
Tabii ki.
Ve daha geç bir altcoin rallisi görürüz diye düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Evet, 4000 dolar hedefini bu arada bizim izleyicilerimizden bir tanesi de geçen hafta yazmıştı, hatırlıyorum.
Hı.
Peki sana şunu söyleyeceğim.
Bu yüzden söyledim, ortak şeyleri düşünüyoruz diye.
Evet, aynen öyle. Şimdi aslında savaşlar kripto paraları çok fazla etkiliyor.
Hı.
Şimdi İsrail-Lübnan tarafında bir ateşkes devreye girdi.
Aynen.
Bu uzun vadede nasıl bir etki yapar? Belki işte Bitcoin ve altcoin'ler üzerinde.
Sen de çok iyi biliyorsun ki bizim en güzel günümüzde tek bir majör olayla Bitcoin piyasasının sarsıldığını ve yerle bir olduğunu, %8'lik 9'luk düşüşler. Ancak bir şey söylemek istiyorum, burada belirtmek istiyorum. Boğa piyasası farklı bir şeydir Esra. Hani boğa piyasasında gelen bir kötü İsrail-Lübnan haberi çok etkilemeyebilir de.
Hı hı.
Yani şuna bakmak lazım aslında. Piyasaya gelen haberlerin ne olduğundan çok bu haberlerin piyasaya nasıl bir etki yaratacağının üzerinde durulması daha önemli ya da hangi dönemlerde. Şimdilik bu ateşkes çok anlamlı ve önemli. Çünkü hani en azından uzun vade, yani önümüzdeki kısa vadede olumsuz bir haber akışı olmayacağını gösterir. Ancak hiç de belli olmaz, bu ateşkesler iptal edilebilir ya da işte ülkelerin kendi çıkarları birbirini tutmadığında anında iptal edilebilir ya da uygulanmayabilir. Hani bununla alakalı ani tepkiler görür müyüz'e döndürmek istiyorum soruyu. Bir boğa piyasasının içindeysek çok görmeyiz.
İyi, süper.
Ama değilsek ve hani hala bir şeyleri yapmaya çalışıyorsak bu haber yine bize etkiler. Hani biz neredeyiz? Hangi haberden çok biz o haberi alırken piyasada ne durumdayız? Bu daha önemli bence.
Evet, anladım. Bir de şöyle bir şey çıktı. Şimdi sarışın başkanım Trump'a gelmeden olmazdı tabii ki. Trump'ın kripto cüzdanı yayınlandı. Arkham verilerine göreydi galiba. Arkham'ın haberiydi.
Evet, Arkham paylaşmış.
Evet, Arkham paylaşmıştı.
Biz Arkham'ın yalancısıyız.
Aynen. Şimdi Trump'ın kripto cüzdanında sence neler vardır?
Arkham seviyoruz. Trump.
<laughs> Trump Aslan Burcu olabilir mi acaba?
<laughs> Var mı yok mu?
Kendi o Trump coin alacak. Ben de Esra coin alıp cüzdanımda en çok onu tutacağım arkadaşlar.
Çıkaramadı, hala çıkaramadı. 5 kişi ya.
Hala bekliyorum.
5 kişi lütfen.
<laughs> Aynen. Şimdi evet, Trump'ın cüzdanında 3. sırada en çok Trump var. Peki bir de ne vardı Trump'ın kripto cüzdanında?
Trump'la alakalı meme coin'ler geliyor aklıma. Kız şeyi almasın.
En büyük altcoin.
Hani şeyin bu, onu almaz. MAGA vardı ya rakibinin.
En büyük altcoin.
Ethereum.
Tamam. <laughs> Aynen, Doge değil.
Bak ben biliyorum.
<laughs> Aynen. Ama ben Doge'u Elon Musk'tan dolayı destekledim.
<laughs> Bende bir sıkıntı yok.
Ne yapabilirim?
Ya sen bir bırak ya, çok tatlısın.
Aynen, evet. Birinci sırada Ethereum. 2 de VET, 3 Trump, 4 Trok.
Tamam. Ether wrap, wraplenmiş Ether yani.
Aynen. 5 Gua, 6 USDC varmış Trump'ın kripto cüzdanında.
Bir stable coin koymuş dolarla. Yapmasa ayıp, adam Amerikan <laughs> başkanı olacak.
Abi aynen, param var.
Hani koy oraya bir dolar stable'ı.
Param var yani, at istediğin kadar, değil mi? Aynen öyle.
Doğru, doğru.
Şimdi Yasemin'cim, NST'ye listelenme geldi ve seninle iddiaya girmiştik. Bana NST verecektin. Bu programda NST'yi bekliyorum.
Öncelikle iddiayı ben kazandığım halde kaybetmem ve NFT ödemesi yapmam çakallığına karşılık ben de sana küçük bir çakallıkla geldim. Al sana. <laughs> Tişört, nice tişört. Yani yine oradan, anladın mı? Aynı koleksiyon. Hiçbir, kesinlikle orijinal. Yani getirdim, getirdim aşkım.
Çok teşekkür ederim. Eminönü'nde acilen işe başla.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
<laughs> Bayağı özelliğini falan biliyor musun? Pamuklu falan.
Tabii ki de biz yaptık. <laughs> Çok kaliteli, çok kaliteli.
Vay be, tamam. Evet, NFT yerine fiziksel olarak arkadaşım bana tişört hediye etmiş.
NFT de vereceğim ama arkadaşlar onu açıklamak isterim. Ben uzun vade bir NFT yatırımcısıyım. Benim NFT'lerimin tamamı bir donanım cüzdanda bulunuyor. Bugün hatta yanımda getirdim. Çok vaktimiz olmadı, hani konumuz da değil. Ledger içinde açıkçası. Hani bu yüzden ben hedefime geldiğimde sen de hedefine ulaşacaksın Esra'cığım.
İnşallah. O zaman bir NFT sayısı söyle de bari en azından cüzdanındaki NFT'lerin kaç tanesinin benim olacağını bileyim.
Onu işte asla bak nasıl bilmiyor. NFT cüzdan adedi verecekmişim vesaire, imkansız.
<laughs> Tamam peki.
Ne kadar büyük bir balina olduğum ortaya çıkar.
Sadece tişört verdin. Bari Kripto Kemal Allah aşkına bize bir NFT falan ver de seyircilerimizden de çok yorum geliyor. Buradaki izleyicilerimize dağıtalım. Yorum yapan arkadaşlar eğer Kemal bir şey söylerse buraya ben vereceğim NFT.
Taktı. Alacak.
Bir de <laughs> Kemal bu arada ben şey de gördüm. Paradotor'a da yazmıştı. 50 bin dolarlık NFT alacaktın ne oldu diye.
Hani alıyordun diye çok güzel yapmış.
Bak Kemal Paradotor'u darlıyor. Ben seni darlıyorum. Alan satan yok. <laughs> Bakalım NFT'nin hali ne olacak arkadaşlar.
Ben güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
İnşallah ben bekliyorum sizden bir şeyler. Bana NFT geldiği anda her gün paylaşacağım.
Tamamdır.
Hadi bakalım. O zaman başka bir şey eklemeyip abone olmayı ve yorum yapmayı, soru sormayı unutmayın diyoruz. Bir şey söylüyor musun?
Yani dikkat etsinler, çok hareketli ve riskli bir döneme giriyoruz. Düşüş derinleşebilir. Düşüş derinleşmeden Bitcoin'e beklenen 100-100 bin doların üzerine çıkabilir. Burada en önemli şey sizler doğru yerde durdunuz mu? Sepetlerinizi doğru zamanda yaptınız mı? Çünkü hani bizim burada konuştuğumuz çoğu coin fiyat hareketi üzerinde biraz yüksek olabilir. Başka noktalarda olabilir. Unutmayın, önemli olan bir sepet yapıyorsanız bunun doğru yerden alınmasıdır. Zaten herkesin bildiği gibi ne verirseniz boğa döneminde gidecek ve yükselecek zaten ondan sonra. Siz sadece geç kalmadan içeride misiniz? Önemli olan bu.
Ne verirsen elinle o gelir, boğada seninle diyerek o zaman programı kapatıyoruz.
Seninle aynen. Aynen öyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.